tarikat piyasasını devlet kamulaştırdı. Yani şu an müsaade ettik tarikat piyasasını. Resmen e, bu tarikatlar aslında yasa dışı oldukları halde yani kanuna göre. Kanuna göre yasa dışı bir pozisyon olmalarına rağmen kanun değiştirilmeksizin hemen hemen hepsi e, yani o ne, nasıl bir tanım kullanılır? Kamulaştırıldı. Bu alan kamulaştırıldı. AK Parti tarafından bu yapıldı. Bugün itibariyle AK Parti'yi ulul emr kabul edip ona biatını açıklayan her tarikata kamuda alan açıldı. Onun dışındakilerin tamamı cezalandırılıyor. Fethullahçılar ilk önde gelen. İkincisi Alparslan Kuytul grubu. Üçüncüsü Süleymancılar. Yurtların hepsi denetim altında. Çünkü onlar iyi Parti'ye oy veriyorlar. Bunun dışında kalan tarikatların önemli bir bölümü AK Parti tarafından arka bahçe yahut kendi sivil toplum olarak değerlendiriliyor. Ve Fetullahçılardan boşaltılan alanların büyük ölçüde bu tarikat konfederasyonuna gücü nispetinde pay edilmiş durumda. Bu neyi andırıyor biliyor musun? Ee, Yeniçeri ocağında içinde Bektaşilerin örgütlendiği bir e, a, güvenlik aygıtıdır, Osmanlı'nın ordusudur. Osmanlı, İran bağlantılı bir hamleden endişe ettiği için Yeniçeri Ocağı'nı kaldırır. Yani içeride bir darbeye maruz kalmamak için Yeniçeri Ocağı'nı kaldırır, Bektaşi tekkelerini nakşileştirir. Şimdi aynısıyla karşı karşıyayız. Yani Fethullahçılık bir darbeye kalkışmıştır. Emniyette TSK'da MİT'teki varlığı sonlandırılmıştır. Devletten sürülmüştür. Ee, ve onun bıraktığı boşluk gelen akşilikle dolduruluyor.